30 Ocak 2025 saat 02:20. 31 değil, 30 Ocak 2025. 30 Ocak. 30 Ocak amına koyayım 2025 saat. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Gariplerin ne derdi var, yaşamayan bilemez. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne acılar çektim. Annem annem, çok yalnız üzgünüm. Annem annem, üşüyorum, kimler sarsın beni, özlüyorum. Kimler sevsin beni, arıyorum. Şimdi nerelerdesin annem annem. Sanma ki çürük dünyada bir ekmek. Gerçek sevgiyi göremediğinden anlamaman normaldir. İşin sırrı yanan gene çıplak gözüne bak bak gibidir. Her dünya aldırmaz. Ya öğrendir ya da sevgisidir. Çünkü birmilyardabir ümittir. Ümittir. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Bu gurbetin geceleri Soğuk olur, çekilmez. Gariplerin ne derdi var, yaşamayan bilemez. AnNeM anNeM ben ne günler gördüm. AnNeM anNeM ben ne acılar çektim. AnNeM anNeM çok yalnız üzgünüm. AnNeM anNeM üşüyorum. Kimler sarsın beni, özlüyorum. Şimdi nerelerdesin, arıyorum. Seni çok seviyorum. AnNeM anNeM, AnNeM anNeM. Ben ne günler gördüm. AnNeM anNeM, ben ne acılar çektim. AnNeM anNeM, çok yalnız üzgünüm. AnNeM anNeM. Sanma ki küçük dünyada yüreği fakir. Görecek sevgiyi göremediğinden anlamı normaldir. İşin sarı güneşe çıplak göze bakmak gibidir. Her bünye kalırmaz yerendir ya sivridir. Çünkü birmilyardabir ümittir.